Haberimizle Miniş Mahallesi'ne hırsız dadandı. Bütün mahalle sakinleri şikayetçi oluyor. Ama polisler hırsızın yüzünü hiç kimse göremediği için bulamıyor. Korkmayın mahalle sakinleri, elbet bir gün hırsız bulunacak. Reklamlardan sonra tekrar sizinleyiz.
Hemen sen onu buldun mu? Gördün mü yani yüzünü?
Çok göremedim ama rengini hatırlıyorum.
Hangi renk?
Senin renginin bir açığı gibi bir renkti. Alt kısmı üst kısmı da kahveydi.
Hı?
Ben de birazcık yani şöyle giderken bir görmüştüm de insan sandım yani şey miniş sandım böyle geçen.
Ha.
O olabilir mi?
Belki de olabilir.
Bence de olabilir.
Reklamlara bile çıkarız oha.
Reklamlara mı çıkacağız?
Evet.
Biz şu anda korkuyoruz, senin düşündüğüne bak.
Ya,
Evet Pati doğru söylüyor. Senin düşündüğüne bak. Biz şurada korkuyoruz.
ya ben de korkuyorum ya.
Reklama çıkmak için mi korkuyorsun?
Ya öf siz de. Bir şaka yaptık.
O zaman şakanı doğru şaka yap. İnsan çok yaşa derdi.
<gasps> Dur dur dur.
Ne oluyor?
Ayak sesi geldi.
Hadi gel biz de gidelim.
Kesinlikle ayak sesi geldi.
Ya bir daha sizin eve girdi mi? Girmemişse tekrar giri. Koş! Ben de geliyorum. Beni de bekle.
Gelme sen.
Ya geleceğim. Neden gelmeyeyim ya?
Ya gelme.
Geleceğim.
Ya zaman kaybediyoruz.
Koş! Uf.
Gitmiş bile.
Gider tabii, gel.
Çok korkuyorum. Ya bulamadık işte.
Evet.
Olamaz.
Kaçmış.
Ay.
Hayır. Hayır olamaz.
Yaklaşmayın, vururum.
Vuramazsın. Hayır.
Vururum.
Hayır.